Evet. Ben ve Ahmet'im değil mi Ahmet'im?
Haber televizyon toprak orada.
Zeytin mi toplayalım?
Evet.
Hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim karakola, merkeze. Evet. Ben ve Ahmet'im piknikteyiz değil mi Ahmet'im?
Evet.
Aferin sana. Babayı seviyor musun?
Ben gerçi toplarım. Bir dakika toplayalım.
Tamam, topla hadi. Bana bak Ahmetçik.
Toplarım bekle. Ama hadi.
Heh, zeytin mi toplayacaksın?
Evet. Ben gidip toplarım.
Bakalım hadi. Hadi topla. Evet.
Ama
Ahmet'im babayı seviyor musun?
evet.
Aferin, Allah peygamber sana. Öp babayı.
Orada yok.
Öp babayı.
Şaşı. Orada yok ya.
Tamam, babayı öp babayı. Boks.
Ama.
Bak bak bekle bekle bak.
Ama baba.
Tamam bekle bak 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 bak.
Bak.
Duru duru. Hadi bak bak Ahmetçik, bak buraya bak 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 bak.
Bak bak ne diyor ya, ona da yap.
Bak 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 Ahmetçik.
Baba.
Tamam hadi bak el salla.
Ama hadi.
Aferin sana. Hadi gidelim zeytin toplayalım.
Tatu.